Arkadaşlarım, Atatürk döneminde açılan çok önemli kurumlardan bir tanesi de halk evleridir. Türk Tarih Kurumu 1931, Türk Dil Kurumu 1932, Halk Evleri 1932. Şimdi halk evlerinin açılmasının gerekçesini, neden böyle bir kurum açıyoruz? Bakın halk evleri, yine halkçılık gördünüz mü? Halk evleri. Halk evleri, halk odaları. Şimdi arkadaşlar Serbest Cumhuriyet Parti denemesi var biliyorsunuz. 1930'da böyle bir denemeyi yaptık. Bu Cumhuriyet rejimindeki farklı uygulamalara tepki gösteren insanların biriktiği yer olmaya başladı. Ve bunun üzerine Atatürk yurt gezisine çıktı arkadaşlar. Yurt gezisine çıktı. Şimdi bu yurt gezisinde şunu gördü. Dikkat edin cümleme. Yönetimle halk arasında bir kopukluğun olduğunu, halkın henüz inkılapları bilmediğini, halkın kültürel seviyesinin düşük olduğunu gördü. Şimdi Serbest Cumhuriyet olayı iyi bir tecrübe. Menemen isyanı çıktı. İsyan çıkardı dinciler rejimi yıkmak için. Bütün bunların sebebini inkılapları halk bilmiyor. Çağdaşlaşmayı halk bilmiyor. Yurt gezisinde de bunu gördü Atatürk. O yüzden Atatürk dedi ki arkadaş yönetimle halk arasında kopukluk var, halk inkılapları bilmiyor. Bir an önce bunu yerleştirelim, halka bunu anlatalım. O zaman işte halk evlerinin kuruluş gerekçesi bu. Mantığı oturttunuz değil mi? Bakın empati yapın, o döneme götürün kendinize. Şimdi peki halk evlerinin kuruluşu nasıl gerçekleşti? Arkadaşlar halk evleri halkçılık ilkesi doğrultusunda kuruldu. Yani halkçılık ilkesi doğrultusunda kurulması kararlaştırıldı. Kanun böyle çıkarıldı zaten. Direkt halkçılıktır. Bunun için yurt genelinde 260 şubesi bulunan Türk Ocakları kapatıldı. Türk Ocaklarının mal varlığı ilk önce CHP'ye, oradan da halk evlerine devredildi. Şimdi işte burada şöyle bir sıkıntı var. Türk Ocaklarının kapatılması Türkçü olan ünlü isimlerin tepki göstermesine sebep oldu. Bunlardan birisi Hamdullah Suphi. Arkadaşlar halk evlerinin faaliyet alanı ne? Konferanslar. Ne yapacak bu konferanslarda? Halkı aydınlatacak. Konserler düzenleyecek. Eğlence, okuma yazma kursları. O zaman sadece millet mektepleri okuma yazma oranını artırmaz, yeni alfabeyi halka öğretmez. Halk evleri de yeni alfabeyi halka öğretir. Sinema gösterileri, tiyatro gördünüz mü? Köylü ile kentler arasındaki kültürel farklılığı giderecek. Türk halkının kültürel seviyesini ortaya çıkaracak ki halk evleri arkadaşlar mesela Cumhuriyet tarihinin ilk operası olan Özsoy Operası Ankara Halk Evi'nde oynatılmış. Çok çok enteresan bir olaydır bunlar. Filmler çekilmiş, Rusya'dan sinemacılar, senaristler getirilmiş arkadaşlar. Tiyatro etkinlikleri, anma törenleri, değişik dallarda sportif faaliyetler, aklınıza ne gelirse, çevre köy araştırmaları yapmak, yöresel dil, tarih, folklor çalışmalarını yürütmek suretiyle ülkenin kültürel hayatına hareket ve canlılık getirmiş. Gördünüz mü? Bakın çok önemli. Peki ne zaman kapatıldı? 1951 yılında Demokrat Parti döneminde CHP'nin arka bahçesi olduğu, siyasallaştığı gerekçesiyle kapatıldı. Halk evleri önemlidir. Yıldız koyuyorum. Arkadaşlar şimdi geldik Atatürk döneminde güzel sanatlar alanında neler yapıldı? Bir, Gazi Eğitim Enstitüsü'nde resim bölümü açıldı.
1928'de Osmanlı döneminden kalan Sanayi Nefise Mektebi Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüştü. Osman Hamdi Bey'de hatırlayın bunu. 1937'de İstanbul Resim ve Heykel Müzesi açıldı. Buradan soru gelebilir arkadaşlar, dikkat edin. Güzel Sanatlar Akademisi'ne giremeyen Türk ressamlar Mustakil Ressamlar Birliği'ni kurdu. Atatürk'ün Mimar Sinan'ı kastederek Türk Tarih Kurumu'na söylediği Sinan'ın heykelini yapınız sözü, Türk büyüklerinin heykellerinin yapılması gerekliliğinin ortaya konuldu ve heykeller yapılmaya başlandı ve ilk Atatürk heykeli Krippel, Henry Krippel tarafından İstanbul Sarayburnu'nda dikildi. Yeni Gün Gazetesi bir kampanya başlattı. Bu kampanyadan toplanan paralarla Ankara'ya bir zafer anıtı, İstanbul Taksim Meydanı'na Taksim Cumhuriyet Anıtı dikildi. Şu Yeni Gün Gazetesi burada önemli, belki ayrıntı olarak sorabilirler, bilmiyoruz. Arkadaşlar 1924'te Muallim Musiki Mektebi kuruldu. 32'de Cumhurbaşkanı Filarmoni Orkestrası açıldı. 34'te Milli Musiki Akademisi kuruldu. 36'da Ankara Konservatuarı açıldı. Darülbedayi hatırlayın tiyatroydu. Afife Jale Osmanlı. 1934'te çağın gereklerine göre İstanbul Şehir Üniversitesi'ne dönüştürüldü. İran Şahı'nın 1935'te Türkiye'yi ziyareti şerefine Adnan Saygun tarafından Ankara Halk Evi'nde Özsoy Operası düzenlendi. Ne kadar enteresan gelişmeler değil mi? Atatürk döneminde kurulan üniversitenin adı ne? Arkadaşlar Atatürk döneminde kurulan üniversitenin adı İstanbul Üniversitesi'dir. 1933. Cenevreli Profesör Albert Malche geliyor Türkiye'ye. Buna bir Milli Eğitim Bakanlığı yapıyor. Daha YÖK yok o dönemlerde. Milli Eğitim Bakanlığı bundan bir rapor istiyor. Albert Malche bir rapor hazırlıyor. Bunu sunuyor Atatürk'e, Milli Eğitim Bakanlığı'na ve Atatürk'ün emriyle Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir düzenleme yapılıyor. 31 Mayıs 1932'de TBMM'de kanun haline gelerek yürürlüğe giriyor. Darülfünun kapatılıyor ve 1933'te adı İstanbul Üniversitesi oluyor. O zaman Albert Malche'nin raporuyla Milli Eğitim Bakanlığı Darülfünun'u kapatıyor, İstanbul Üniversitesi'ni açıyor. İstanbul Üniversitesi Cumhuriyet'in ilk üniversitesi olmuş oluyor Atatürk döneminde. Peki Türkiye'de açılan diğer üniversiteler ne? Bu İsmet İnönü ve Adnan Menderes döneminde İstanbul Teknik ve Ankara Üniversitesi İsmet İnönü döneminde açılıyor. Arkadaşlar İstanbul Teknik, İTÜ yani ve Ankara Üniversitesi Alman tekniğine uygun olarak açılıyor. Karadeniz Teknik, Ege, Atatürk ve Orta Doğu Teknik Üniversiteleri Demokrat Parti yani Adnan Menderes döneminde açılıyor ve bu üniversitelerde Amerikan modeline uygun olarak açılıyor. Mesela Amerikalıların öncülüğünde açılan üniversite deyince akla Atatürk Üniversitesi gelir. Arkadaşlar Amerikalı uzmanlar, Birleşmiş Milletler'deki Amerikalı uzmanların yardımıyla açılan üniversite deyince akla Orta Doğu Teknik Üniversitesi gelir. Ama sonuçta bu dört üniversitenin dördü de Amerikan modeli doğrultusunda açılıyor. Toplumsal alanda bırakalım, o farklı bir başlık oldu. Eğitimde bunları unutmuyoruz.